Anneciğim, size beş yüz lira versem bugün için.
Ha. Evet, ver.
<laughs> Çarşamba pazarı var bugün.
Evet.
Bir Kıbrıs yemeği yapar mısınız bize beş yüz lirayla? beş kişiye ama.
Beş kişiye. Deneyelim. Hadi ver.
Tamam. <laughs>
<laughs> Evet, çarşamba pazarına geldik. Şimdi tek tek manavları gezecek. Ama ben durup da kendim uğraşmam ha. Her manava soracağım. Bana ne tavsiye eder? beş yüz liram var. Beş kişiye bir Kıbrıs yemeği yapmam lazım. Ne tavsiye edin bana?
Yani taze fasulye zaten bir kilo alıyoruz. Aşağı yukarı üç dört kişilik yemek çıkabilir.
O zaman bir buçuk kilo alayım diyeyim. yüz elli lira.
Ama biz Kıbrıs yemeği istiyorduk.
E tamam ya, taze fasulye Hollanda yemeği mi?
<laughs>
Aman aklıma geldi. Gelin soralım gologas varsa. Hem kaçadır. Gel de gologas var. Tamam, gologasın tanesi yüz elli yoksa kilosu, kilosu yüz elli. E zaten bu bir kilodur.
Nerede beş yüz liranız?
Evet, iki yüzü veriyorum. Dur arayayım Müge'yi. Müge çok güzel gologas yapar. Onu arayayım da bakayım ne ister başka gologas.
Tamam.
Dur bakayım cevap verirsin. Onda on bin lira işi var. iki yüz tamam, teşekkürler.
Ne kadarımız kaldı?
Ee, üç yüz kaldı. Şimdi iki yüz liraya bir gologas aldım.
Hı.
İyi Fatma abla, sen nasıl yarar?
Ya soralım Fatma ablaya o zaman.
Ha, gologas nasıl yapan?
Soyacaksın kendini. Ama yıkayıp kağıdına silersen havluyla gene olur. Bak dikkat edeceğin tek göbekli olmasıdır. Bu iki göbeklidir. Bunu alma. Soğanına solduracaksın tavuğun. Ondan sonra bunu bilin ya böyle üçgen gibi kesen.
Evet.
Tavuğu kızartacaksın. Salçasını da koyacaksın. Ha domates koymam ben buna. Yakıştırmam.
Aha.
Salçasını da koyacaksın. Dökeceksin bunu da içine. Bir çevir. Sıcak su. Tuzunu koy da kapat.
Tamam tamam. Benim. Hadi tarifi aldık, artık eve gidelim de yapalım.
Tamam.
Dur aha alayım soğan. Yeter bence. Ha, üç tane soğan.
Heh, yirmi beş lira tuttu. Ne kadarınız kaldı şimdi?
E, yetmiş beş, iki yüz yetmiş beş.
Evet. iki yüz yetmiş beş liramız kaldı.
Hadi yürüyün bakkala.
Tamam. <laughs>
Evet. Tavuk göğsü yüz on beş T L.
Tamam. Şu an iki yüz yetmiş beş T L'niz var.
Tamam. En ucuzundan. yetmiş lira. Karabiber, karabiber ne kadar? Tamam.
Tarifte ne var anneciğim? Tekrar eder misiniz?
Tarifte gologas var.
<laughs>
<laughs> Soğan var.
Tamam.
Salça var. Karabiber var. Tavuk var. E, yağ her yemeğe.
Tamam. Eksi ne kadar? Bakalım yağın fiyatına da her evde vardır.
Bir dakika, bir dakika. Bir şişe yağ alırsak hepsini içine boca edecek değilsin ya. Kullanacağın bir kaşıktır. Bir kaşıklık yağ da on T L'dir. Tamamdır, çıkar. Ha kızım, anlatamıyorum sana.
Olmasaydı almak zorunda kalacaktınız.
Bir şişe yağ herkesin evinde var. Tamam.
Tamam.
Bir şişe yağ almam gerek.
Hadi onu da komşudan almış gibi sayalım o zaman.
Tamam. Ha benim komşularım evet.
<laughs> Şu an büyük bir telaş var çünkü parayı bulamıyor.
Ah, aha yağ var. Aha iki yüz.
<laughs> Nerede yetmiş beş lira?
Bir dakika.
Kalan parayı da kaybetti sanırım.
yüz T L verdiydim soğancıya.
Oo, iki yüz altmış yedi.
iki yüz altmış yedi. iki yüz. iki, dört, altmış.
Tam tuttu. Yani kaç liranız kaldı?
Tam tuttu.
sekiz liranız kaldı.
sekiz liram kaldı. Bence tamamdır. Market, pazar, ben yoruldum ha. Bahsi de kazandım. Durup da şimdi kolagas yapamam. Herkes Fatma ablayı dinlesin ve kendi yapsın.